Elektrik ve doğalgaza zam. CHP Hulusi Akar'ı ciddiyetsizlikle suçladı. Hayatını kaybeden iş adamına ceza. Günün haberleri başlıyor.
Orası temsili askeri üniformalarla şov yapılacak yer değildir.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Bülent Tezcan, Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'ı TSK'nın vakar ve ciddiyetine uygun davranmamakla suçladı. Akar'ın Erdoğan ve bazı sanatçılarla Afrin bölgesine düzenlenen harekata katılan askerlere moral vermek için Hatay'da yaptıkları sınır karakolu ziyaretine değinen Tezcan, "Orası temsili askeri üniformalarla şov yapılacak yer değildir. Bu tiyatro sahnesinin parçası olan Genelkurmay Başkanı'na diyoruz ki bir an önce TSK'nın vakar ve ciddiyetine uygun davranmaya yönelin. Afrin Harekatı'nın başarısına gölge düşürmeyin" dedi.
Of course, the first thing you should ask yourself is,
2 yıl önce hayatını kaybeden Alarko Holding Yönetim Kurulu Başkanı İshak Alaton hakkında 6 yıl önce açılan davada karar çıktı. Türk milleti aleyhine kullandığı sözlerle kamu barışının bozulmasına sebep olduğu iddiasıyla açılan davada Alaton'a 15 bin lira tazminat cezası verildi. Ceza hayatını kaybeden ünlü iş adamının varisleri tarafından ödenecek. Mahkemeye sunulan 42 sayfalık dava dilekçesinde İshak Alaton'un ülkeyi yöneten katiller ifadesini kullandığı, kamu barışının bozulmasına sebebiyet verecek açıklamalar yaptığı ileri sürülmüştü.
Bir televizyon kanalı için bir görsel.
TRT Haber ve Spor Dairesi Eski Başkan Yardımcısı Ahmet Böken, Ankara 18. Ağır Ceza Mahkemesi'nde silahlı terör örgütüne üye olmak iddiasıyla son kez hakim karşısına çıkıyor. Cumhuriyet Savcısı Necati Kayaközü tanık ifadelerini gerekçe göstererek gazetecinin 10 yıla kadar hapiste cezalandırılmasını, cezanın terörle mücadele kanununa göre yarı oranda artırılarak 15 yıla çıkarılmasını istedi. Hakkında hazırlanan iddianamede kendi görev alanı olmayan konularda bile suçlandığı ortaya çıkan TRT Haber ve Spor Dairesi eski Başkan Yardımcısı savunmasında gizli tanıkların iddialarını da çürütmüştü.
Seher yeli çık dağlara, güneş topla beni.
Türk şiirinin yaşayan büyük ustalarından Ülkü Tamer, Muğla'nın Bodrum ilçesinde geçirdiği rahatsızlık sonucu hayatını kaybetti. 81 yaşındaki Tamer, halk şiiriyle ikinci yeni akımını buluşturan kendine özgü şiirlerinin yanı sıra çeviriler, öyküler ve masallarla da Türk edebiyatında saygın bir yer edinmişti.
Kırağı taşıdım güne. Yaprakları, otları araştırdım. Bir kırağı seçtim kendime.
1937'de Gaziantep'te doğan Ülkü Tamer, İstanbul Üniversitesi Gazetecilik Enstitüsü'nde okumuş, 1964-68 yılları arasında da özel tiyatrolarda oyunculuk yapmıştı. Şair Ülkü Tamer'in hayatını kaybetmesiyle ilgili açıklama yapan Uluslararası Yazarlar Derneği PEN Türkiye, şiirinde virgülün de boynu bükük kaldı ifadelerini kullandı.
Yani benim şiirimin belki de anahtar kelimesi yolculuk.
Doğalgaza %9,7, elektriğe de %2,89 zam yapıldı. En son 1 Aralık'tan geçerli olmak üzere santrallere ve sanayiye sattığı doğalgazın fiyatını %8 artıran BOTAŞ, son zamla birlikte 3 ay içinde %18 zam yapmış oldu. Elektrik fiyatlarının serbest piyasa şartlarında belirlendiğini ve dövizde yaşanan artışlar gibi unsurların maliyetleri etkilediğini öne süren Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu da elektriğe en son 1 Ocak'ta %8,8 zam yapmıştı. Yeni zamla birlikte elektrik fiyatları da son 2 ay içinde %12 oranında artmış oldu.